Evet, e, şimdi de ikinci kaydımız. Koca köprüye geldik gördüğünüz gibi. Şuradan bir yürüyelim. Evet. Oo! Gördüğünüz gibi ben bunu ikinci defa çekiyorum. Şuraya dereyi göstereyim. Şuraya da dereyi göstereyim. Çok güzel. Bu dere e, çok güzel. Koşalım. Koşarken de göstereyim. Ayıp olmasın. Zaten yerde şişeler mi şişeler var. Burada da gördüğünüz gibi babam var. Evet, şurayı göstereceğim çünkü orası yasak galiba. Şuradan da arabalar falan geçiyor. Evet. Şimdi şurayı da göstereceğim. Sonra aşağı ineceğim. Ellerimi yine falan tutacağım. Hemen koşalım. Oy, uçtu. Uçtu. Şuradan uçtum ben. Uçtum. Neyse. Şuradan bir... Yok yok abi. Bu da bacak kırılır. <clears throat> Burası bizim araba. Evet. Gördüğünüz gibi şuradan ineceğim. Bu kadar. Bakayım. Evet. Bacak kırılma yüks- e, riski yüksek. Bacak kırılma şey yüksek. Söyleyemedim ama olsun, siz anladınız. Şimdi ben buraya bir kez daha gelmiştim. Nereden inmiştim? Şuradan. Şuradan inelim. Allah. Tövbe. Allah. Ah. Evet. Başardık. Ayaklarım hep şey oldu. Ne? Evet, gördüğünüz gibi dere böyle. Şöyle dere. Bir de elimizi tutalım. Ee, şuradan tutalım. Hop. Valla şöyle. Allah güzel. Tuttum. Ee, arkadaşlar buradan yüzünüzü falan, hatta ben yüzümü yıkayacağım. Gaza geldim. Yüzümü yıkayacağım. Güzel. Bir de suyu içelim. İçelim. İçilmiyor. Kutsal su lan bu. İçilmiyor bu su.
Tamam. Gitmeye hazırız. Evet, bu arada şimdi göreceğiz. Evet. Yine şuradan çıkacağız. Allah. Merhaba. Oh! Tırmanalım. Allah. Evet. Bir kez daha. Ya abi. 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 Diken battı. Aa diken. Aa diken battı ya. Diken battı. Şurada. Şurada diken battı. Tamam, aldım. Seni köpek. Hadi gidelim. <laughs> Şöyle göstereyim. <laughs> Son bir kez daha anıtı okuyalım. Son bir kez daha. Geliyorum baba. Gördüğünüz gibi köprü, çok terledim. Şurası da gördüğünüz gibi yazı. Koca köprü. Koca köprü isimli. on dokuzuncu yüzyıl Osmanlı dönemi eserlerindendir. altmış sekiz, altmış sekiz virgül seksen metre uzunluğunda üç virgül sıfır beş metre genişliğinde dört kemer açıklığı açıklığı olan köprü Karayolları onuncu Bölge Müdürlüğü tarafından iki bin on iki iki bin on üç yıl, yılları arasında onarılmıştır. T C Ulaştırma Bakanlığı Karayolları Genel Müdürlüğü. Evet. Şimdi arabaya gidiyoruz. Bunu ben izleyeceğim. Hadi eyvallah.